bin dokuz yüz elli sekiz yılında Kayseri Hacılar nahiyesinde doğdum. İlkokul zamanı İstanbul'a geldik. Rahmetli babam oyuncağı plastiğe başlamış. O zaman e, plastik düdükler yapıyordu. Başlamıştı. El presleriyle otuz metrekare gibi küçük bir hanın, yani Tahtakale'deki en üst çatı katında el presleriyle üretim yapıyorduk. doksanlarda bizim Uçar Oyuncak Doğu blokunun yıkılmasıyla Ukrayna'daki pazara hakim bir firmaydık. Üniversite hayatımda çok babamdan gizli kalıplar yaptım oyuncak. Anlatamazdık çünkü demire para verilir mi derdi rahmetli. Çünkü gerçekten çok büyük paralar veriliyor kalıplara. Ben seksende ilk babamdan gizli kalıplar yapmıştım. Traktör, pat tüfek kalıbı var, satın aldım piyasadan. Babamdan gizli tabii. Hırsızlık yapmadık. Yatırım yaptık. Daha sonra söyledik. Hatta kalıpçı para istiyorduk. Bir ben kapora vermiştim. Rahmetli birader beni aradı, okuldaydım. Abi dedi, kalıpçılar para istiyor. E ben okuldan gelemiyorum, kalıpçı para istiyor. E babamı da diyemiyoruz. Rahmetli birader dedim ki, babam dedim bir neşe söyle de durumu anlat. Bir gün güleri sohbetli bir anında baba demiş bir şey söyleyeceğim ama kızma. Peki oğlum demiş. Biz demiş böyle böyle traktör var. Onu yaptık kalıbını. Kalıpçı para istiyor. İyi oğlum demiş. Ertesi sabah sekizde kalıpçının dükkanına gidiyor. Kalıphaneden giriyor, hiçbir şey demiyor. Kalıplara bakıyor. Bizim kalıplara yeni yapılan traktörü görüyor. Çıkıyor gidiyor. Kalıpçı gene arıyor para istemeye. Birader dedim, bir daha söyledi babama. Ben ondan sonra İstanbul'a gelmeye başladım okuldan, Sakarya'dan.
Oğlum yapsın kalıbını alsın parasını demiş. İşte Nisan'da yaptı, Mayıs'ta parasını verdi, kalıpları aldı. Çok orijinal bir üründü o zaman. Yani öyle maceralarımız oldu. Baba kuşak farkı diyelim ona. Yani teşvikli bölge, Türkiye'nin merkezi bir noktası olsun dedik. Bizde havaleli ürünler, nakliye çok fazla. Yani şunu söyleyeyim, doksandaki e, Çin ithal ürünlerinin krizini biz havaleli ürün yaparak kurtardık. Eğer daha teknik ürüne gitseydik batmıştık. Girenler battı. E şöyle söyleyeyim, benim şu andaki markam Tombul. Yani kaba ürün, büyük, görüntüsü büyük, pahada ucuz ama hacimde büyük olan ürünler. Bunlar da nakliye üretir. Nakliyesi pahalı gelir. Yani Çin'den o ürünleri yaparak kendimizi kurtardık. Ve insanın psikolojisinde de var. Hep büyük, ucuza alma. Ve Tombul markasını öyle yarattım ben. Şimdi sıkıntılarımız tabii Türkiye'de çok büyük. E, plastikte sıkıntı çok fazla. E, yabancı gelişmiş ülkeler ürüne göre plastik üretiyorlar. Bizde ise belli bir standartlarda ürünler üretilmiş. E, bu da e, her işi görmüyor. Yani ki oyuncakta son yıllarda kalite kontrolleri çok arttı. Ki artmadan önce bile ben titizlik gösterdim iki binden sonra özellikle. Kırılmama noktasında. Yıllardır onun mücadelesini verdim. Rakipler kırılan mal kullandı, ben kırılmayan kullandım. Tabii fiyat farkı ve maliyet e, baskı zorlaması vardı onlarda. Şimdi Türkiye'den ham madde alamıyorum doğrusu. Yani ithal malları alıyorum. Çünkü Türkiye'deki firma da yüksek fiyat kullanıyor. Daha ucuz yakalamaya çalışıyoruz. Çünkü maliyet çok yükseldi. Plastik artık yani çok pahalı bir ürün oldu. Bu da sermaye gerektiriyor. Ve zor şartları var. Plastikte hep yani ben bildim bileli ithal ağırlıklı. Çünkü Türkiye'de üretimi yetmiyor. Çok büyük bir değişiklik yapmadı. Biz her zaman yani belli bir kriterleri yakaladık yaşamımız boyunca. Daha fazla test raporları harcaması yaptık. Ee, sürekli her üründe testlere giriyor. İşte boyası alırken bir kere test raporlu alıyoruz. Ham maddeler de öyle. Yani test raporları olarak geliyor. Yoksa sağlıksız bir ham maddeden hep uzak durduk. Üretim bandı zaten belli bir ısıyla üretiliyor. iki yüz derecenin üzerinde ısıyla Plastik geçiyor. Kapalı torba olduğu için boyama katkıları da zaten alırken test raporları belli. Özellikli ürünler alıyoruz. Satarken de buna göre test raporlarına giriyor. Tabii birçok kriter var. Her geçen gün rapor teknikleri değişiyor. Tekrar tekrar raporlar hazırlayarak pazara giriyoruz. Çünkü yurt dışına giriyoruz biz. Yani uluslararası fuarlardayız. O onlara giremeyiz. Yani belli bir kritere yakalamasak. altmışlardaki, yetmişlerdeki nesil ekonomiyi böyle titiz çalışanlar büyüdü. Fabrika sahibi oldu. Büyük şirketler kurdu. Parayı buldum, ne oldum delisi olanlar da günübirlik yediler. O çok büyük para kazanmaya yok oldular. Yani onların hepsini gördüm ben gençliğimde. Onlardan ders aldım seksenlerin başında. Yoksa bu firma buralara gelemezdi. O kişilikli, işine titiz olan insanlar Türkiye'yi kalkındırdılar. Bir sektör olarak kalkındırdılar, hem de ülkemizi kalkındırdılar. Bugün onlardan yetişen ustalar veya gören insanlar bir ürün üretiyor. Görmeyen bir şey üretemez. Bütün sektörlerle ilişkili. Ambalajından tutun da üretim, yani bugün bir otomobil plastik olmadan yapılamaz. Plastik olmadan birçok şeyi bu insanlar kullanamaz, tüketemez. Çünkü çok ucuz geliyor. Yani aynı metali plastiğine başka bir malzeme kullansa pahalıya gelecek. Yani ucuz gözükse bile ağırlığı fazla olunca pahalı oluyor biliyorsunuz. Dayanıklılık birçok şeye plastik, e, çelik gibi özellikli olan bir sektör. Yani çelikten yapabileceğin bir ürünü plastikten yapabilirsin. Öyle güzel bir malzemedir plastik. Açık hesap ve çek senete dayanan bir ticaret yaptığımız için yüklü miktarda elimde çek senet var. O zaman bunu bankada kırdırayım denirdi o zaman. Hiç bankaya bulaşmadık. Yani ham madde alalım, krizden etkilenmeyelim. Çünkü seçim var, devalüasyon olacak. Günlük hayatta ben bunları yapamadım. Yazıhanede durduğum için işin başında gelen giden derken zaman akıp gitti. Seçim oldu. O elimizdeki yüklü para işçi maaşına yetmedi. Bütün kazanç gitti tabii. Ondan sonra yazıhaneyi bıraktım. Aktif olarak iş yerinde beklemeyi bıraktım. Dedim ki günlük işlerle boğuşursak biz ileriye gidemeyiz. Yönetici olmak öyle değilmiş.
Tepeden bakmak için özgür olmak gerekiyor. Bir masaya bağımlı kalmamamız gerekiyor. Bizim tabi o zamanki şartlar kar yüksekti. Yani kar imajları bugünkü gibi değil. Hep kar imajı yüksekten aşağıya gelindi. Yani yıl eskidi mi kar oranı yüksekti. Çünkü o zaman çeşit yoktu. Yani üretim kalemi azdı. Şartlar da farklıydı. Örneğin bizim o geçmiş dönemlerde panayırlarla para kazanırdık. Parayı akardı. Anadolu toptancıya dönüyor. Ekonomi hep değişti. Çok değişti. Çok karmaşık yapıldı. Artık o ulusal bazdaki ekonomiyle kalmadı. Biz işsizlikten kırılırken bir bakıyoruz tırlar yolda. Bu kadar tır giderken demek bunlar bir yük taşıyor. Bir ticari değeri var. Bize bulaşmadan gidiyorlardı. Yani şu anda halka da bulaşmıyor. Yani o tırların o kadar ticari hacimler. Biz ambarlara bakarız. Ambarlarda hareket varsa ticarette hareket vardır. Yoksa yok deriz. Kimse ne anlatsa anlatsın, bizi ilgilendirmez. Çünkü küçük esnafın malı ambardan gider. Kriz varsa ambar boş olur. Yani gidin ambarlar en büyük kriterdir. Ticari kriz olarak. Herkesin kriz döneminde biz yatırım yaptık. Sabır gerekiyor biliyorsunuz, uzuna yayarak. Ve ben bir de derim ya, kurtlar bulanık havayı sever. O zaman yatırım yapan yol alır. Öbür şekilde yol alamazsınız. Yani ekonomi çok iyi olacak, ben yatırım yapayım. Bu mantık yanlış. Siz daha kısıtlı imkanlarla büyük projelere giremezseniz yol alamazsınız. Şimdi bizim PAGEV bu konuda çok çalıştı. Ciddi mücadeleler yaptı yönetici arkadaşlarımız. Yani ilk plastik lisesini kurdular. Plastik teknolojilerin üretim şeyini. Halkalı'da da ikinciyi kurdular. Bize de nasip oldu herhalde bir sınıfın e, teşrifini biz karşıladık. Yani ismi, şirketimiz ismi yaşasın diye. PAGEV bu konuda ilkleri yaptı. Yani daha doğrusu sanayicilerin hepsi yaptı. Türkiye'de. Hepsi bir şeyler ürettiler. Bir yerlerde yol aldılar. Çünkü uluslararası bu insanlar geziyorlar. Dünyayı tanıyorlar. Ona göre yön veriyorlar yöneticiler PAGEV'in. Yani her yıl plastik fuar yaparak sektörü bir araya topluyor. Uluslararası fuarları organize ediyor. İlk Çin'e ben PAGEV'le gittim. Yani fuarına.
Çin fuarını gezdik. Yani Çin'deki teknolojiyi ve uluslararası teknolojileri gördük. Şimdi plastik sektörümüz iyi gidiyor. İyi gidiyor da e, yatırım maliyetlerimiz artıyor. Kalıp çok pahalıya geliyor. Türkiye'de en büyük sorun o. Kalıp yatırımları oyuncakta çok fazla olduğu için e, oyuncak piyasasını boğuyor. Yani o üretim bandı yeterli değil. Yani iyi ciddi firmalar çok pahalı fiyatlar çekiyor. E, merdiven altında tam başarılı her zaman sonuç alamıyorsunuz. Yani tam sıkıntılı bir iş. PAGEV bir kalkan. Sektörün kalkanı. Herkes çok rahat plastiğe çamur atabiliyor. Çünkü ona karşı tek savunma noktanız e, her dernek sektörünün bir kalkandır. Korucu odur. Karşı cevabı o verir. Toplumsal cevabı o vermek zorunda. Şahıs olarak yola çıkıp da siz savunamazsınız. O yalanları çürütemezsiniz. Çünkü ihanetle yalan çok rahat, dilin kemiği yok. Çıkıyor, insanlar da inanıveriyor. İşte onu PAGEV cevap vermeye çalışıyor. PAGEV olmazsa plastik sektörü gelişemez. Bu kadar basit. Oradaki yöneticiler sektörü geliştirir. Çünkü bürokrasiyle, uluslararası kamuoyuyla, iç kamuoyuyla herkese karşı sektörün ihtiyaçlarını, taleplerini, büyümesini PAGEV dile getirebiliyor. Başka kimse yapamaz onu.